Merhaba sevgili takipçilerim. Bir süredir Likya yürüyüşü nedeniyle çiçeklerimden uzak kaldım. Geldiğimde yine bütün çiçeklerim çok değişmişti, büyümüş, güzelleşmişler. Doğum günümde kızım bana bonsai çiçek almıştı. Böyle taş aksesuar bir saksıdaydı. Bir süre sonra yaprakları sarardı ve hemen bozulmaya başladı. Çok üzüldüm kızımın hediyesi olduğu için. Hemen toprağını ve saksısını değiştirdim. Bunu eski videolarımda da görebilirsiniz. Saksı ve toprak değişiminden kısa bir süre sonra hemen toparladı ve tekrar yaprak açtı. İki hafta içerisinde şu gördüğünüz görüntüdeki gibi oldu. Videoda gördüğünüz gibi gayet sağlıklı ve canlı görünüyor son hali sevgili takipçilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili takipçilerim. Sağlıklı ve güvende kalın. Abone olmayı unutmayın.